Anne hadi. Çok acıktım. Hadi olmuştur o.
Eda'cığım hayatım, annenle niye küstün ha? Ve neden bize bir şey anlatmıyorsun?
Sen karışma Yavuz. Anne kız arasında seni ilgilendirmez. Boş ver.
Yavuz bana hiç öyle bakma. Betüş de bana bu konuda hiçbir şey söylemedi.
Aman canım, siz de bu kadar merak etmeyin. Önemli bir şey değil. Önemli olan bu akşam annemle Eda'nın barışması.
Bak ben sana peşin peşin söyleyeyim. Ben ondan özür dilemem.
Ay Eda, sen de çok kırıcı sözler söylemişsin kadıncağıza. Çok alınmış. Yani bari laflarını geri al.
Aa, niye geri alayım? Ona gerçekleri söyledim. Yalan mı?
Anne belki sen haklısın ama anneannemi üzme ne olur. Ben onu çok seviyorum.
Madem o kadar meraklısın git o zaman onun kızı ol.
Eda?
Aa Eda ne yapıyorsun? Niye bağırıyorsun şimdi kızımıza?
Evet ne bağırıyorsun?
Ay işte geldi. Eda ne olursun benim hatırım için lütfen. Anneciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oo, bakıyorum herkes burada.
Anneciğim hoş geldiniz. Eh hadi yemeğe geçebiliriz artık.
Yo yo istemem, ben yedim de geldim, tokum. <laughs> Çileği görmeye geldim. Nerede o?
Odasında ödev yapıyor anne. Birazdan gelir. Siz buyurun geçin.
İstemem evladım, yemem dedim. <laughs> Çileğin ev ödevlerine yardım edeyim. Sonra yanınıza geliriz.
Ay, bu kadın sırf kapris.
Kim o?
Benim anneannem.
Merhaba anneanne.
Merhaba canım. Ne yapıyorsun bakalım?
Ders yapıyorum.
Aa, okulun ilk gününden itibaren de hemen ödev verilir miymiş?
Vermişler.
Vermişler mi?
Yani verdiler. Öğretmenim verdi.
Ha, iyi, göster bakalım ödevini.
A harfi.
Aa, ne bu bu kadar A harfi böyle?
İki sayfa A harfi yapacağım.
İyi, ben yapayım senin için.
Anneanne, sen fani okuluna gittin mi ki? Bunu nereden biliyorsun?
Ay Çilekçim, bunu bilmek için fani okuluna gitmek gerekmiyor. Bak şimdi. Gördün mü?
Gördüm.
Aa, beğenmedin mi? Hadi sen de yap.
Anneanne, ben sihirsiz ders yapmayı daha çok seviyorum. Sence bu bir peri için kötü bir şey mi?
Ay üzüm üzüme baka baka kararır. Aynen Betüş'e benzemeye başladın sen de. Betüş de zaten babasına benzerdi.
Buradan yetmiş altı kırk sekiz iki yüz yirmi iki. Hay Allah ya, ne biçim kitap bu? Son okuduğum Da Vinci'nin şifresinde bütün şifreleri çözdüm. Bu kitaptan hiçbir şey anlamıyorum. Hani kişiler çok fazla, hiç olay yok. Aa, ben galiba telefon rehberini okuyorum, farkında değilim. Hay Allah.
Odamdan çıkmadan önce anneanneme son bir şey sordum. Peri okuluna gittiğine pişman oldun mu dedim. Bana cevap vermedi. Ama gözlerinden azıcık pişman olduğu belliydi. Sonra beraber salona geçtik. Annemler babamın bana aldığı çikolatayı Firuze ablanın yediğini sanıyorlardı ya. İşte hepsi birden buna gülüyorlardı. Çok utandığım için bunu nasıl açıklayacağımı bilemedim ve gerçeği söyleyemedim. Sonra gece boyunca anneannemi dikkatle izledim. Galiba peri okuluna gittiği için neden pişman olduğunu anladım. Babam, Yavuz abi, kardeşlerim bütün gece okuldan, sınavlardan, kopya çektikleri günlerden konuştular. Annemle teyzem de kendi yaşadıklarını anlattı. Anneannem bunların hiçbirine katılamadı. Akşam herkes bizden gittikten sonra annem odama geldi. Hemen günlüğümü sakladım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kızım, hadi sen de yat artık. Bak çok geç oldu. Yarın sabah erken kalkacaksın, okula gideceksin.
Tamam. Anne,
Efendim?
bütün peri okulundaki sınıflar tek kişilik mi?
Bilmem, ben hiç peri okuluna gitmedim ki.
Peki bu sihirleri nereden biliyorsun?
Ee, gerekli olanları kitaplardan ve bilenlerden öğrendim. Hem sen nereden çıkardın peri okullarındaki sınıfların tek kişilik olduğunu?
Bilmem. Öyle duydum zannettim.
Hmm.
Hadi iyi geceler anne.
İyi geceler canım.
Annem bir şey anlayacak diye ödüm koptu ama galiba anlamadı. Ben de kararımı verdim. Sabah öteki çileğe söyleyeceğim. Artık ona ihtiyacım yok. Artık ben de fanilerin okuluna gideceğim.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.